Selamlar, Özle Barış'a hoş geldin. Umarım iyisindir ya da iyi olmaya niyetlisindir. Bu seansımızın konusunu akışta olmamızın önündeki engeller olarak belirledik. Seans konusunu belirlerken Instagram'da soru cevap yapmıştım. Instagram linkine kanalın sayfasından ulaşabilirsiniz. Böylelikle çok daha etkileşimli bir şekilde gidebiliriz. Öncelikle akış ne demek ondan biraz bahsedelim. Akış aslında zamanı ve yaşamı içerisinde bulunduran şey. Yani akışa karşı gittiğimiz zaman dirençlerimiz var demektir yaşama dair, hayatın kendisine dair dirençlerimiz var demektir. Ya güvenmiyoruzdur kendimize ya da evrene. Bu arada kendimize güvenmekle evrene güvenmek arasında aslında bir fark yok. Çünkü biz o birliğin içindeki bir parçayız ve kendimize güvenmediğimiz zaman aslında varoluşa güvenmemiş oluyoruz bir şekilde. Yolumuza güvenmediğimiz zaman yine evrene güvenmemiş oluyoruz, Yaradan'a güvenmemiş oluyoruz. Dolayısıyla akışta olabilmenin temel koşullarından bir tanesi Yaradan'a güven, kendine güven. Onun dışında bir diğeri de kabul ve teslimiyet. Kabul ve teslimiyet tekamülün içerisinde geliştirmesi kolay olmayan aşamalardan bir tanesi. Çünkü rıza makamı derler. Rıza makamında şöyle bir şey vardır. Yani ne gelirse gelsin kabulüm. Evet, bu noktaya hemen gelemiyor olabiliriz. Ama hiç önemli değil. Böyle bir noktanın olduğunu bilmek bile bilincimizi bence kat kat genişletip açan bir şey. Çünkü o kabulde olduğumuz zaman zaten bizim en yüksek potansiyelimize uygun bir yolda ilerliyoruzdur ve o akış içinde de gayet mutlu, memnun, düzgün bir şekilde ilerliyor oluruz ve bizim doğru yolumuz da aslında kendi potansiyelimize uygun bir yaşam yaşamaktan ibarettir. Tırnak içinde ödünç alınmış pek çok vicdani ve ahlaki öğemiz var. Belki de o şey bize göre aslında doğru değil ama herkes doğru olduğunu söylediği için o yoldan gitmeye çalışıyoruz. Bu da aslında insan sosyal bir varlık olduğu için bence gelişiyor bir yerden sonra. Çünkü sanıyoruz ki herkes oraya giderse Ben de oraya gidebilirim. Doğru yol demek ki bu diye düşünüyoruz ama bizim doğru yolumuz bambaşka bir doğru yol olabilir. Ve akışın içinde hissetmediğimiz zamanlar aslında o ödünç alınmış yargılarla, kalıplarla belki de ilerlemişizdir. Belki de bizim özümüze uygun olmayan bir şey yapıyoruzdur. O yüzden bunu da bir sorgulamamızı isterim hep birlikte. Oturup sorgulayalım. Bu yol ne kadar benim yolum? Ben bu akışın içinde kendimi ne kadar sabote ediyorum? Diyelim ki yol benim yolum. Ama ben o yolda ilerlerken kendi kendimin önüne sürekli engel çıkarıyor olabilirim. Aslında hiç problem olmayan bir şeyi ya da hatta belki de sözleşmemde, ruhsal sözleşmemde var olmayan bir şeyi önüme koyarak kendi kendime problem çıkarıyor olabilirim. Bütün bunların birazcık düşünmeye sevk etmesini dilerim hepimizi. Şimdi yavaştan jaas seansına geçelim. Eğer hazırsak gözlerimizi kapatalım. Derin bir nefes alalım burnumuzdan ve ilahi hattımıza yerleşelim. Dikkatimizi ellerimizden, kollarımızdan, alanımızdan toparlayıp bütün enerjimizi ilahi hattımıza yerleştirelim. İlahi hattımız beden devasının ön yüzünde akan, omurgamızın ön yüzünde akan bir ışık tüpü ve varlığımızın özü burada bulunuyor. Güzel bir şekilde bu ışık tüpüne yerleştikten sonra beden devamızın ilahi hattına da bu ışık tüpünü nazikçe iliştirelim. Her bir omurdan nazikçe birleştirelim. Beden devamızın ilahi hattı da omurgamızın içinden akıyor. Derin bir nefes alalım ve ilahi hattıma bağlandım, bağlanıyorum diyelim. 3 tık yapalım. Niyetimizle başlıyorum. Var olan her şeyin yaratıcısı Rabbim. Bunu dinleyen kişiyi, adınızı söyleyin, sana havale ediyorum. Ve bizim yükselişimize giden yolumuzu engelleyen her türlü şeyin kaynağına götürülmemizi talep ediyorum. Senden akışta olmamızın önündeki tüm engel, blokaj, problem ve dirençlerin kaynağına götürülmemizi talep ediyorum ki bunları oluşturulmuş oldukları yerde zaman içerisinde ileriye ve geriye doğru tüm uzay zaman sürekliliklerinde, tüm realitelerde ve tüm boyutlarda hem bunu dinleyen kişinin hem de var olan her şeyin en yüce iyiliği için arındırabilelim.
Bu çalışma boyunca rehberlerimden, 5. boyut ve ötesindeki ruhsal dostlarımdan, ışık kanallarından, ışık varlıklardan, yükselmiş üstadlardan, yüksek benliklerimizden, meleklerden, baş meleklerden yardım talep ediyorum. Bizim için destekleyici, korunaklı, şifalı bir alan oluştursunlar ve bize yardım etsinler. Lütfen benimle tekrarlayın. Benim irademe göre değil, senin iradene göre olsun Rabbim. 3 tık yapıp gözlerimizi açabiliriz. Şimdi bakıyorum, teslimiyette miyiz? Evet. Bu çalışmayı yapmaya iznimiz var mı? Evet. Anahtar dosyalarla mı başlıyorum? Evet. 3, 4, 5 yadsıma dosyasına götürdü bizi. Bolluğun yadsınması. 3 tık yapalım. Bakıyorum başka bir dosya var mı? Anahtar varmış. Yine yadsıma dosyasına getirdi bizi. Bir kabahatin yadsınması. 3 tık yapalım. Bakıyorum başka bir anahtar dosya var mı? Var. Yine yadsıma dosyasına getirdi bizi. Yadsıdığımız çok fazla şey var anladığım kadarıyla. İçgüdüsel bir ihtiyacın yadsınması. 3 tık yapalım. Başka bir anahtar dosya var mı? Var. Reddetme dosyasına getirdi bizi. Bir sabit fikre bakma, inceleme. Bunu reddediyormuşuz. Gözlerimizi kapatalım. Yaradan'dan yardım diliyorum. Melekler, enerjetik alanlar, enerjetik sistemler, yüksek benliklerimiz, beden devalarımızın yüksek benlikleri ve takımlarımız bize destek olsunlar. Reddederek alanımıza koyduğumuz incelemeyi, bir sabit fikre bakmayı şimdi bir şekil olarak görüyoruz. Ve bu şeklin bizimle birleşmesine izin veriyoruz. Yaradan'dan talep ediyorum, birleştirilsin. Süreç gerçekleşti. 3 tık yapıp gözlerinizi açabilirsiniz. Başka bir anahtar dosya var mı? Var.
7, 2, 4. Bakalım neymiş? Tabu dosyasına getirdi bizim. Paraya sahip olmaya izinli değil. 3 tık yapalım. Demek ki paraya sahip olmayı bir tabu olarak görüyoruz. Bu arada zaten o kadar çok inancımız var ki paraya dair. Çok mal haramsız olmaz gibi örneğin. Bazı atasözlerimizden ve aslında hem toplumsal hem ailesel hem dini gelen pek çok öğretiden sanki paraya sahip olmaya izinli olmayacağımız gibi bir sonuç çıkarmışız kendimizce ve paraya sahip olmayı tabu olarak görüyoruz. Yeniden 3 tık yapalım. Bakıyorum başka bir anahtar dosya var mı? Yok. Kaynağa gidiyorum. 2-4 verdi kaynağı. Bakalım neymiş kaynağımız? Kayıp ata, saklanmış. Bunu dinleyen herkes için bu atanın cinsiyeti aynıymış. Erkek. Ama kaçıncı nesil olduğu bilgisi kişiden kişiye değiştiği için erkek olduğu bilgisi var elimizde. 3 tık yapalım. Eril bir atamız kayıp ata statüsünde. Burada göç etmiş olabilir, dışlanmış olabilir, kendi kendini toplumdan izole etmiş olabilir inzivaya vesaire giderek. Böyle bir atamız var ve aslında bu durumun kaynağı bu atadan geliyor. Belki de büyük bir maddi yıkım yaşadı bu ata, bilmiyoruz, şimdi olgularda göreceğiz. Ve çünkü parayla ve bollukla ilgili çok ciddi durumlar çıktı. Belki sadece yalnız olduğu için bolluğun yadsınması var. Biz de onunla empatik bir rezonansa girmiş olabiliriz. 3 tık yapalım. Olgulara geçiyorum. Şimdi bu olgular atamız için geliyor. 2-6. Kulluk. Diğerlerinin iradesine mahkum olmam. 3 tık yapalım. Bir olgumuz daha var. Kaynağa yönelik taciz. Yani bir taciz yaşamış bu atamız. 3 tık yapalım. Bu taciz illaki fiziksel olmak zorunda değil, psikolojik baskıya uğramış olabilir, psikolojik şiddete uğramış olabilir. Pek çok şey olabilir. Bu konuda zihninizi açık tutmanızı öneririm. Başka bir olgumuz var mı? Yok. Ruh tepkisine bakıyorum. Bakalım ruhumuzun tepkisi ne olmuş?
Ruh tepkimiz kriz kişinin içsel bir öz kaynağını kapatmasına neden oldu ve bu öz kaynakta öz değer arkadaşlar, öz değerini kapamış atamız ve biz de bununla rezone olmuşuz. Biz de öz değerimizi kapamışız. 3 tık yapalım. Özdeğer bizim içsel bir kaynağımızdır. Zaten aslında dışarıdan bekleyerek onun sorumluluğunu ve referans noktasını kendimizin dışında bir yere koymuş oluruz. Ama değer içten gelir. Kendimize verdiğimiz değerdir özdeğer. 3 tık yapalım. Şimdi arınmalara geçeceğiz. İsterseniz bir şöyle özet geçelim neler olmuş. Öncelikle anahtar dosyalarla başladık. Yadsıdığımız, yabancı olarak gördüğümüz pek çok şey varmış. Bolluğu yadsıyormuşuz, bir kabahati yadsıyormuşuz ve içgüdüsel bir ihtiyacımızı yadsıyormuşuz. Reddetmişiz sabit bir fikre bakmayı, incelemeyi ve kendimizden çıkarıp alanımıza yerleştirmişiz. Bunu birleştirdik. Paraya sahip olmaya izinli değilmişiz. Bunu tabu olarak görüyormuşuz. Kaynak olarak kayıp bir atamız çıktı. Eril bir ata, saklanmış ata. Ve olgular, bu atanın yaşadıkları, bizim de muhtemelen rezone olduklarımız. Kulluk, yani diğerlerinin iradesine mahkum olma. Buna aynı zamanda bu arada kurban bilinci olarak da bakabilirsiniz. Ve kaynağa yönelik taciz çıktı. Bir tacize uğramış, bir taciz yaşamış. Fiziksel, psikolojik pek çok çeşitli olabilir bu taciz sözlü. Ve diyor ki kriz kişinin içsel ve öz kaynağını kapatmasına neden oldu. Bu öz kaynakta öz değer. Bütün bu olanlar hem atamızda öz değeri kapanmasına sebep olmuş hem de bizim ruhumuzda buna neden olmuş. 3 tık yapalım. Şimdi arınmalara geçiyoruz. Gözlerimizi kapatalım. Yaradan'dan diliyorum. Melekler, enerjetik alanlar, enerjetik sistemler, yükselmiş üstadlar, yüksek benliklerimiz, beden devalarımızın yüksek benlikleri ve takımlar bizimle birlikte çalışsınlar. Bunu dinleyen kişinin ruhunun zaman içerisinde takılı kalmış tüm parçalarının arındırılıp şifalandırılmalarını ve serbest bırakılmaları için şimdiki zamana getirilmelerini talep ediyorum. En iyi ve en yüce şekilde öyle olsun.
3 tık yapıp gözlerinizi açabilirsiniz. Bakıyorum başka bir arınma var mı? Var. Gözlerimizi kapatalım. Yaradan'dan yardım diliyorum. Baş melek Haniyel'i huzura davet ediyorum. Ve bunu dinleyen kişi için öğüt ve kutsama talep ediyorum. Baş melek Haniyel, Yaradan'ın lütfu anlamına gelir bu baş melek. 3 tık yapıp gözlerimizi açabiliriz. Başka bir arınma var mı? Var. Gözlerimizi kapatalım. Yaradan'dan yardım diliyorum. Bunu dinleyen kişinin alanındaki ıslak kara halatların kaldırılmasını talep ediyorum. 3 tık yapalım. Gözlerimizi açalım. Başka bir arınma var mı? Yok. Çözüm sağlandı mı? Evet. 3 tık yapalım. İşleme süresi var mı? Yok. Yani bir gün demek. 3 tık yapalım. Devam seansı var mı? Yok. 3 tık yapalım. Ev ödevi yok. 3 tık yapalım. Kutsama var mı? Var. Bakalım neymiş kutsamalarımız? Buluş yeteneği, sıfırdan yaratıcılık. Harika. 3 tık yapalım. Başka bir varmış kutsamamız. İçsel rehberlik, ruhun yüksek benliğin iradesini izleme yeteneği. 3 tık yapalım. Artık kulluktan çıktık o yüzden <laughs> herhalde. Yani kulluktan çıktık derken Yaradan'a tabii ki kuluz da kula kul olmaktan diyelim. Başka bir kutsama var mı?
Varmış. Üstatlık ve kişinin amacına, misyonuna yönelik sezgisinin yerine gelmesi. 3 tık yapalım. Başka bir kutsamamız var mı? Yok. Seansı bitirelim. Şimdi biliyorsunuz her seansı gerçekleştiren aslında şükür. Gözlerimizi kapatalım. Başımızın üzerindeki ruh yıldızı çakrasından taç çakramıza, oradan bedenimize, tüm hücrelerimize ve varlıklarımızın en küçük bileşenine kadar akan Yaradan'ın nurunu, sevgisini, şifasını hissedelim. Tüm bileşenlerimize dolsun ve içeriden dışarıya doğru bütün boyutlardaki varlıklarımıza aksın ve her şeyi kutsal, ilahi, mavi kopyasına çevirsin. Tüm çakralarımız arınsın, şifalansın, dengelensin, merkezlensin, yeniden hizalansın, optimize edilsin ve parlatılsın. Tüm meridyenlerimiz açılsın ve aksın. Şimdi Yaradan'a teşekkür edelim, şükredelim. Bugün burada bu çalışmayı yapmamızı mümkün kılan herkese ve her şeye teşekkür edelim. Kendimize, yüksek benliğimize, beden devamıza, beden devamızın yüksek benliğine, takımlarımıza, tüm tezahüre, atalarımıza, özellikle kayıp atamıza teşekkür edelim. Derin bir nefes alalım ve nefesimizi teşekkürle kalbimizden verelim. Dünyadaki tüm algılama ve algılanma yollarımızın, tüm referans noktalarımızın ve ızgaralarımızın güncellenmesini ve stabilize edilmesini talep ediyorum. Varlığımızın tüm sistemlerinin, düzeylerinin ve bileşenlerinin en iyi ve en yüce şekilde güncellenmesini ve stabilize edilmesini talep ediyorum. Elektriksel, manyetik, katı, sıvı, gaz ve tüm formlardaki tüm bileşenlerin güncellenmelerini ve stabilize edilmelerini talep ediyorum. Ve bizim gökkuşağı ışığı tabakalarına sarılıp sarmalanarak bu çalışmanın ruhsal tekamül düzeyimiz için en uygun şekilde nazikçe özümsenmesini talep ediyorum. Öyle olsun ve öyledir. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Oldu, oldu, oldu. 3 tık yapıp gözlerimizi açabiliriz. Çok hafif akan bir seanstı benim fikrim. Enerjisel olarak ben öyle hissettim. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Şifa oldu bile zaten. Seni seviyorum. Görüşmek üzere.